Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iş güç enerjinin soru çözümü olacak. Derse başlamadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. beş kilogramlık bir cisim on beş Newton'la dokuz metre çekiliyor. B noktasından geçerken cismin sürati nedir diye sormuş. Sevgili arkadaşlar, burada bir iş yapıyorsunuz ve işin karşılığında ne elde edeceksiniz? E, kinetik enerji elde edeceksiniz. Pekala, o zaman iş eşittir kinetik enerji yazmakla başlayalım. Yaptığımız işin formülü F çarpı X, kinetik enerji ise bir bölü iki M V kare olacaktır. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabii ki bizim burada bir de sürtünmemizin olduğu gözüküyor. Yani K eşittir sıfır nokta bir verildiğine göre buradaki kuvvet net kuvvet olmalı. O halde hemen bir sürtünme kuvvetini kenarda bulalım. Neydi? K çarpı N formülünden yapacağız. sıfır nokta bir diyeceğim. Bu cisim beş kilogram olduğu için yüzeyin tepki kuvveti de elli Newton olacaktır. O halde elli ile çarparsak burayı da beş Newton olarak buluruz. Bizim uyguladığımız kuvvetin on beş Newton olduğunu biliyorum. O halde net kuvvet için on beş eksi beş yazacağım ve dokuz metre yol aldırmışız. dokuz ile çarpacağız. bir bölü iki eşittir. Kütlemiz beş ve buradaki hızımızın karesini bilmiyoruz. O halde sevgili arkadaşlar, sol tarafı yaparsak eğer on beşten beş çıktı, on, dokuz ile çarptık, doksan çarpı iki bölü beş gelecek. Bakın buradaki ikiyi buraya çarpım olarak attık. beşi ise bölüm olarak geçirdik. Bu da v kareye eşittir. Yani yüz seksen bölü beş otuz altı gelecektir. Sevgili arkadaşlar, bunun da her iki tarafın karekökünü alırsanız eğer v eşittir altı metre bölü saniye olacaktır. B noktasından geçerken sahip olduğu hız altıdır diyoruz. İkinci sorumuz şöyle. A cismini yerden H kadar yükseltmek için yapılması gereken işin en küçük değeri kaç M G H'tır demişiz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi buradaki hareketli makara görüyorsunuz. Hareketli makarada yükler ikiye ayrılır. Yani M bölü iki, M bölü iki olacaktır. Bizim buradan hatta şöyle yazalım mı? M G ağırlığımız var. M G bölü iki, M G bölü iki. Fakat bu M G bölü iki, yani buradaki ipe de tabii ki sabit makara olduğu için etki edecek. dört M'yi kaldırmak için yeterli değildir. Peki ne yapabilirsiniz? Burada diyebilirsiniz ki ekstra bir kuvvet uygularız ve uyguladığımız kuvvet dört M'yi kaldırır. Ne kadar kaldıracak? Ne kadar uygulamam gerekiyor? F eşittir yedi M G kadar daha olmalı ki toplamda sekiz olsun. Kollara dört, dört olarak paylaştırabilelim. Peki sevgili arkadaşlar, burada bir hareketli makara var. Hareketli makaralarda yoldan kayıp vardı hatırlarsınız. O zaman biz bunu H kadar kaldırabilmek, bunu da H bölü iki kadar hareket ettirmek anlamına geliyordu.
Dolayısıyla bizim buradaki yedi M G'miz H bölü iki kadar hareket ederse ne kadarlık iş yaptığını bulmuş oluruz. Bakın yedi M G kuvvetimiz, H bölü iki ise aldırdığımız yol. O zaman cevabımız yedi bölü iki yani üç buçuk M G H gelecektir. yedi bölü iki M G H kadar iş yapacaktır. Kaç M G H diye sorduğu için soruyu burada bırakabilirsiniz. Bakın ufak bir tekrar yapalım. Şöyle hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi şuraya bir hareketli makara çizelim. Mesela biz buradaki P yükünün H kadar yukarı kalkmasını istiyorsanız buradaki F ipini ne kadar çekmek zorundaydık? iki H çekmek zorundaydık. Şimdi o zaman buradaki M cismi ve dört M cisminin olduğu yerlere bakarsanız hareketli makarada bu dört M'nin olduğu ip H kadar hareket edecekse, bu ip H kadar hareket edecekse o zaman buradaki ipin H bölü iki kadar hareket etmesi gerektiğini tekrardan hatırlatmış olalım. Evet, üçüncü soruya geldik. A ve B cisimlerinin yere göre potansiyel enerjilerinin oranı nedir? Potansiyel enerjinin formülünü M G H olarak hatırlıyoruz zaten. Peki iplerdeki gerilmelere baktığınızda arkadaşlar buradaki ağırlıklar hakkında fikir verecektir size. B cismini taşıyan ipteki gerilme iki T ise bunun kütlesinin iki M, A ve B'yi beraber taşıyan ipteki gerilmenin üç olduğunu gördüğüm için de A'nın kütlesini de M olarak veririm. Böylelikle toplamda üç M taşıyor. O yüzden de üç T gerilmeye sahip olduğunu söyleriz. O halde A cisminin potansiyel enerjisini söylersek arkadaşlar kütle çarpı yerçekimi ivmesi ve yükseklik üç H gelecek. B cisminin potansiyel enerjisini yazarsam iki M çarpı G çarpı iki H da burası gelir. Her iki tarafı birbirine oranladığınızda sabitleri sadeleştirirsek cevabımız üç bölü dört olacaktır. Bir su pompasının üç metre derinlikteki kuyudan üç kilogram su çıkartıp sekiz metre bölü saniye hızla fırlatması isteniliyor. Bu işlemin on saniyede tamamlanması için pompanın gücünün en az kaç watt olması gerekiyor demiş. Bize sorulan şey bir güç. Pekala. Gücümüz nedir? Arkadaşlar biliyoruz ki güç iş bölü zamandı. Dolayısıyla işin de enerjideki değişim olduğunu biliyoruz. Siz üç metre derinlikteki bir suyu yukarıya çıkartıyorsanız buna ne kazandırdınız o zaman? Potansiyel enerji kazandırdınız. Ardından çıkarttığınız bu suyu sekiz metre bölü saniye hızla fırlattığınız için bir de kinetik enerji kazandırmış oldunuz. O halde ben demek ki güçte iş yerine potansiyel enerji artı kinetik enerji bölü zaman yazarak gücü bulabilirim. Ne kadar potansiyel enerji kazandırıyordu? M G H formülünü yerine koyarsak eğer kütlemiz üç, yerçekimi ivmesi on ve yükseklik üç metreydi. Artı kinetik enerjiyi yazarsak bir bölü iki, kütlem üç kilogram ve sekizlik hızla fırlatıyorum. Yani sekizin karesi bölü geçen süre ise on saniye.
Sevgili arkadaşlar, yukarısı doksan artı altmış dördün yarısı otuz iki. otuz iki ile üçü çarparsak doksan altı gelir ve bölü on. Yani yüz seksen altı bölü on, on sekiz nokta altı wattlık bir güce sahip olduğunu söyleriz. Orijinal güzel bir soru. Dikkate almanızda fayda var. P noktasından bırakılan cisim N noktasından geri dönüyor ve L noktasında da duruyor. K noktasından bırakılan cisim M noktasında duruyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle P noktasından bırakılan cisim, yani biz şuraya kadar soruyu bir isterseniz ayıralım. Evet, önce ilk durumu bir çözelim arkadaşlar. P noktasından bırakırken ne kadarlık bir enerjiyle bırakıyorum? dört M G H'lık bir enerjiyle bırakıyorum. Bu dört M G H'ı kaybedeceğim. Kaybedip peki karşılığında ne kazanacağım? Bir kere N noktasına kadar çıkabildiğim için potansiyel enerji kazanacağım. iki M G H. Ama bunun haricinde bir de ne kazanacağız? Yani kazanacağız derken aslında burada kaybedilen kısım olmuş oluyor. Sürtünmeye giden ısı kazanıyoruz. Ee, o da sürtünmeye giden enerji oluyor. Demek ki buradan bir omega S yazacağım. Buradaki omega S dediğimiz ifade, yani sürtünmeye giden enerji iki M G H olacaktır. N noktasından geri dönüyor ve L noktasında da duruyormuş. Peki N noktasından geri dönerken neye sahipsin? iki M G H'a sahipsin. Ama nerede duruyorsun? L noktasında duruyorsun. Demek ki L noktasında durabilmek için bir sürtünme var ve bütün enerjiyi sürtünmeye verdiğini söylüyoruz. Daha sonra K noktasından bırakılıyormuşsun arkadaşım. O zaman K noktasında sahip olduğun enerjinin ne olduğunu yazıyorum. iki M G H'lık bir enerji var. iki M G H'lık bir enerjiyle bu sefer nerede duruyor? M noktasında duruyor. M noktasında durduğuna göre yine bütün enerjisini sürtünmeye, yani ısıya verdiğini söyleyeceğiz. Isıya dönüşüyor. O halde arkadaşlar N noktasından dönerken ve K noktasından dönerken, yani ikisinde de iki M G H'lık enerjiye sahipken birinde L'de birinde M'de durduğuna göre o halde sürtünme kesinlikle L M arasında olduğunu söyleriz. Demek ki L M arasında sürtünme vardır. M N arası sürtünmesizdir demiş bakın üçüncü madde. Evet, M N arası sürtünmesiz olacak. Yani hatta K L arası da sürtünmesiz olacak. Çünkü oralarda eğer sürtünseydi ne olurdu? Enerjiyi kaybeder, L'ye ya da M'ye kadar gelemezdi. O halde üçüncü maddede doğru. Fakat K L arası sürtünmeli değil, sürtünmesiz olacak. O yüzden birinci madde yanlıştır diyoruz. Cevabı iki ve üç olarak işaretliyoruz.
Diğer sorumuz şöyle. X noktasından atılan cisim T noktasında duruyor. Buna göre X, Y, Y, Z, Z, T aralıklarının hangisinde kesinlikle yavaşlamıştır? Evet, şurada Z yazıyor arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, hangisinde kesinlikle yavaşlamıştır? Bir kere X Y aralığına baktığınızda yokuş yukarı çıkıyorsunuz. Şimdi siz bir V hızıyla atılırsanız ve yokuş yukarı çıktığınız için burada sürtünme olsun olmasın yavaşlayacaksınız. Ekstradan bir güç verilmediğine, bir kuvvet verilmediğine göre o V hızını koruyamazsınız. O zaman diyoruz ki X Y arasında yavaşlamıştır. Sonra Y Z arası için bir sürtünme olup olmadığını bilmiyorum. Ama yokuş aşağı olduğundan dolayı burada yavaşlama söz konusu olmaz. Ne olur? Hızlanma olur. O yüzden kesinlikle bir cevap veremiyorum. Ha, sürtünme olduğunu bilseydik belki yavaşlıyor da diyebilirdik. Ama öyle de bir bilgimiz olmadığı için Y Z arası için konuşamam. Daha sonra Z noktasına geliyor. Artık bunu burada durdurabilecek herhangi bir şey yok. E, o zaman ama T noktasında gelip durduğunu söylüyoruz. Ha, burada durduysa burası kesinlikle arkadaşlar sürtünmelidir ve bu cisim burada yavaşlamıştır. O halde diğer seçeneğim de Z T arası olacaktır. Evet, K noktasından E kadarlık kinetik enerji ile atılan bir cisim M noktasından sonra E kadarlık sabit kinetik enerji ile yoluna devam ediyor. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bizim ilk durumdayken M G iki H kadar bir potansiyel enerjimiz varken E kinetik enerjisiyle fırlatılmışız. Son durumdaysa yerden H kadar yüksekliğim var, yani bir potansiyel enerjim artı E kadar da kinetik enerjim hala var. O halde sevgili arkadaşlar, baştaki durumla sondaki duruma baktığımda arada M G H kadar bir fark var. O halde yolun kesinlikle K, L, M bölümlerinden bir yerde ya da hepsinde sürtünme vardır diyoruz. Fakat tabii ki nerede olduğunu tam olarak bilemeyeceğim için bununla ilgili kesin bir cevap veremeyiz. O yüzden yolun K L bölümü sürtünmelidir. Kesin olarak bilmiyorum. Yolun L M bölümü sürtünmelidir. Kesin olarak bilmiyorum. M noktasından sonra sabit kinetik enerjiyle hareket ettiğini söylemiş. Bu da demektir ki hızınızın yavaşlamadığı anlamına geliyor. E, hız yavaşlamıyorsa burada sürtünme yoktur. O yüzden yolun M noktasından sonraki bölümü sürtünmesizdir. Evet, üçüncü maddeniz doğru olacak. Sekizinci soru. Cisim K'den L'ye gelirken niceliklerinden hangileri artar demiş. Arkadaşlar yere göre potansiyel enerjisi. Bu bir sarkaç. Sarkaçlarda biliyorsunuz yukarıdan bu hareketi sağlayabilmeniz için yukarıya doğru çekmeniz lazım. Bu da onlara potansiyel enerji kazandırdığınız anlamına gelir.
Bu potansiyel enerjiyi sonra kinetik enerjiye dönüştürecek ve L noktasından maksimum hızla geçecektir. O yüzden yere gelirken, yani L noktasına gelirken potansiyel enerjisi azalır olmalıydı. Birinci madde yanlış. Kinetik enerjisi artar. Evet doğru, çünkü L noktasında maksimum hızlan geçer. Kinetik enerjisi artacaktır. Mekanik enerjisi artar mı? Arkadaşlar sürtünmeler önemsiz dediğimiz için kayıp yok. Kayıp olmadığı için de mekanik enerji değişmeyecektir. Üçüncü maddede yanlış. Cevabımız yalnız iki olur. A noktasından V hızıyla atılıp C'ye çıkan cisim B noktasında duruyor. Buna göre hangileri doğrudur? Bakalım. A noktasında sahip olduğumuz potansiyel enerji M G H kadar artı bir bölü iki M V kare kadar da bizim kinetik enerjimiz var. Bu bizim ilk durumdaki enerjimiz. Sonra C noktasına kadar çıkabiliyormuşum. O zaman C noktasında sahip olduğum son enerjiye baktığımda M G H kadar bir enerjim var. Yani demek ki ilk enerji ile son enerji arasındaki kayıp bir bölü iki M V karedir. O zaman arkadaşlar bir bölü iki M V kare kaybettiğime göre benim e, sürtünmeye, yani ısıya dönüşen enerjim bir bölü iki M V karedir diyebiliriz. Bu böyle kenarda bir dursun. Daha sonra C'den, C'ye çıkan cisim geri döndüğünde B noktasında da duruyor demişiz. Demek ki C noktasında M G H kadar enerjim varken B noktasında artık benim enerjim sıfırlandığına göre bütün enerji neye dönüşmüştür? M G H'a dönüşmüştür. Demek ki bizim yolun yarısına kadarki olan kısımdaki sürtünmeye giden M G H ise bu kısımda da kaybettiğim M G H kadar olmalıdır. O halde arkadaşlar benim kaybettiğim enerji aslında iki M G H kadardır. Yani bizim bu sürtünmeye giden bir bölü iki M V kare demiştik ya, işte bu iki M G H'a eşittir. O zaman bizim ilk durumda atılma enerjimiz, kinetik enerjimiz iki M G H'tır ki o da bakın üçüncü maddede verilmiş zaten. A noktasından iki M G H'lık kinetik enerjiyle atılmıştır. Evet, üçüncü madde doğru. A'dan C'ye giderken sürtünme iki M G H'tır. Evet, C'den B'ye bir bulmuştuk. O zaman A'dan C'ye de ikidir. İkinci maddede doğru. B noktasından geçerken kinetik enerjisi M G H kadardır. Evet, burası yanlış arkadaşlar. E, çünkü siz buradan ilk başta üç M G H'lık bir enerjiyle atılmıştınız değil mi? iki M G H kinetik, M G H'da potansiyel vardı. O zaman B noktasından giderken biri kaybettiniz. Geriye iki M G H kalması gerekiyordu. O yüzden birinci madde yanlıştır. Geldim onuncu soruya. Cisim K'den serbest bırakılıyor. bir, iki, üç, dört, beş nolu yollardan hangisini izleyebilir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, Sistem sürtünmesiz. Bunu not edeyim. Yazmayı unutmuşum. Sürtünmesiz bir sistem. Sürtünmesiz bir sistem olduğu için enerjide bir kayıp yoktur. Enerjide kayıp olmadığı için de bu cisim çok rahatlıkla yolu tamamlayacak. Yolu tamamladıktan sonra da tabii ki buradan çıkacak. O yüzden bir kesinlikle olmaz. Şimdi bakıyorum beş ve dörde baktığınızda burada birçok arkadaşımın ilk başta söyleyeceği dörttür. Fakat dördü söylemekte bir sıkıntımız var. Neden? Çünkü buradaki ray eğer dört hizasına kadar olsaydı, yani buradaki bakın mavi çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Buraya kadar şöyle, hatta şununla gösterelim. Şuraya kadar devam etmiş olsaydı bu ray, tabii ki sürtünmesiz olduğu için buraya kadar gelirdi. Fakat siz bu raydan kurtulduktan sonra yer çekimine maruz kalacağınız için dörde kadar çıkabilme ihtimaliniz yoktur. O yüzden dördü iptal ettik. Zaten arkadaşlar beş çok afaki olmuş, görüyorsunuz. Buradaki var olan seviyenizi bile geçtiğini söylüyor. Böyle bir durum olmayacak. Ha evet, ray yukarıya kadar uzasaydı buradan çıktığında bir tık yukarıya kadar çıkardı. Yani dört hizasının da yukarısına çıkardı. Ray dörde kadar olsaydı diyoruz. Şimdi geliyorum. Burada iki ve üç. Arkadaşlar raydan çıkar çıkmaz hemen aşağıya çok büyük bir çekim kuvvetinin olması lazım. Yani ekstra başka bir kuvvetin çekmesi lazım. Ama bu ne yapacak? Bir eğik atış hareketi gibi olacaktır. Dolayısıyla üç istikametini izler. Yani burada çok basit olarak iki de olamayacağı için cevabın üç olacağını görmelisiniz. Bu tarz sorularla çok karşılaşırsınız. Ee, çokça da yanlış yapılır. O yüzden dikkatli olun. Yani ray sanki en son seviyeye gelmiş gibi buradan dörtten de gidebilir. Hani cevaplarınızın arasına dördü de eklemeye lütfen çalışmayın. Buraya dikkat edelim. Evet, sorularımız bu kadardı. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Anlamadığınız kısımları mutlaka yorumlarda belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.